Buradan kız babalarına sesleniyoruz. Bugün gün içinde lütfen damat dövün. Damat ve damat adaylarını bugün tartaklayalım. Nasıl?
Güzel, çok güzel.
Bence önerim şık.
Muhtemelen ama kız babalarından çok damat adayları dinliyordur bizi. <laughs> Ben de buradan damat adaylarına sesleniyorum.
<laughs> Kız baba.
Asla vazgeçmeyin. <laughs>
Ya kız babalarına cevap verin diye.
Kız babalarına cevap verin.
O zaten yaşlıdır diye. <laughs> Onun elini bir tutun da bükün.
Elini bükün kız babası. <laughs>
Bakalım veriyorum kızını vermiyorum. Zorla aldım. <laughs>
Şey gerçekten sıkıntı mı ya farklı takım olması filan?
Sıkıntı değil de konuşmasın.
<laughs> Daha sıkıntıymış demek.
<laughs> Hayır hayır.
Ne demek konuşması ya?
Yani <laughs> o konuda fikrini belirtmesin yani, anladın mı? Açmasın ağzını.
Öyle seyretsin yani.
Ha öyle seyredecek, gol oldu mu da hımf hımf yapsın içinden hımf yapsın.
Estetik açıdan güzel bir goldü diye yorumlasın.
Ha öyle desin. O çatala taktı diyemeyeceğim benim ama. <laughs>
<laughs> Taktı.
Çatal mı ne o? Öyle desin mesela.
Çatal mı ne?
Sorsun, anladın mı?
Tam olarak nereden girdi?
<laughs> Gol mü acaba verdi mi hakem? Böyle sakin. Sakin kaçtı. Valla ama benim takımımı tutuyorsa bana kombine alacak kızımı almak istiyorsa. <laughs>
<laughs> Bu mudur senin başlık paran?
Bu benim başlık param kombine, bir de Quaresma forması.
<laughs> Kombin alacaksın eski açıktan diye.
Bu ikisini alsa, bu ikisini alan herkes benim kızımı alabilir. <laughs> Benim kızım öyle. Zaten benim kızım öyle apşan bir kız değil. <laughs> Yani açıkçası
Hani biraz zorlasanız <laughs> formadan da olabiliriz yani, sorun değil.
ya tabii.
Sadece kombineyi de evet diyebiliriz.
Yani benim kızım da dünya güzeli değil. İsterim öyle olsun.
Zaten muhtemelen kaçacaktır size de.
Zaten siz onun tek şansısınız. Yani bu onu bilmiyor ama. Ay, az sonra geri geleceğiz.
<laughs> Çok çirkin.
Vallahi kızım çok şeker. Ya benim kızımı alacak olan şimdi hemen Rock FM yazıp boşluk bırakın.